Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 28 Temmuz Çarşamba İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. İstanbul'da 8 koşulu bir programımız olacak. Zevkli bir program bizleri bekliyor. İnşallah yanılmayacağımız bir program geçirmeniz dileğiyle tüm yarışseverler herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Evet, bugün biliyorsunuz Ankara koşularımız var. Devam ediyor. Daha altılı başlamadı. Altılı başlamadan önce bir yorumlarımı yapayım dedim. Çünkü biraz işlerim var. Birazdan çıkacağım. Hem İstanbul'u hem Elazığ'ı da arka arkaya yayınlayacağım. Videoda bulabilirsiniz. Evet, Ankara'da önerdiğim safkanlar vardı. Birinci ayakta Gökçebayır, bankomuz dedik gelecek. 5 nolu Güller Kız, ikinciliği bozmaz, ikili alın dedik. 2.90 gibi güzel bir ikramiye verdi. Yani bastığımız 5 lira olsun, 10 lira olsun, 20 lira olsun. Büyük basan arkadaşlarımız da var. Yani 3 katına çıkartmış olduk. İkinci ayakta ona keza zaten 3-1'i ayıramadım dedim. İkisinden biri kazanacak bu yarışı. 3 çok rahat yarış kazandı. Arkası 1 bitti. Burada da 2.90'lık pardon 5 küsürlük bir ikili yakaladık. 5'e katlamış olduk verdiğimiz ikramiyeyi. Çifte alalım dedik. Çifteyi de aldık. 2.90'da o çiftesi verdi. Yani bu iki koşuda da paramızı gerçekten çok iyi bir şekilde katlayarak altılımızı çok çok rahat bir şekilde oynamamıza neden oldu ve de beni yanıltmayan bir koşullar oldu. Buna da sevindik sevgili dostlar. İnşallah oynayıp tutturan arkadaşlara şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Geçen videomda evet bahsettim. Arkadaşlar ufak da olsa oynayalım dedim. Yani ne olur 5 lira atalım, 10 lira atalım. Bütçemize göre atalım. Çünkü ufak verdiğine bakmayalım. Ha 2.90, ha 3 lira. Ya yan taraftaki arkadaşımızdan mesela altılı oynarken kuponumuzda eksik kalıyor. Bakıyoruz 10 liramız çıkışmıyor. Ne diyoruz ya, 10 liram var mı versene. Kupon yetmedi dediğimiz zaman benim çok başıma geldi. Ganyan bayinde. Ya yok para diyor. Adama bir bakıyoruz ikili basıyor, üçlü basıyor, çifte basıyor. Bana 10 lira vermeyen adam bu oyunu 2 lira 3 lira alıyor. Ve de kuponumu yapamıyorum ben öyle. 10 lira yüzünden kuponum 5'te kaldı. Çoğu zaman. Şükür onları da açtık artık. Hiç kimseye de ihtiyacım yok. Evimdeyim zaten, kendi internet üzerinden zaten oynuyorum ben. Hiç ganyan bayine de uğramıyorum sevgili dostlar. O yüzden diyeceğim o ki ikililer, çiftler az verse de oynayın arkadaşlar. Oynayın, atın ya, 5 lira atın, 10 lira atın. Atın gerçekten bak kazanacaksınız. Evet, bugün Ankara daha yarışlara başlamadı. 15-20 dakikamız var. O yüzden altılımızı çok rahat hem de bedavaya getirdik.
Oynayan arkadaşlara şimdiden herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Bunu da dile getirmek gayem oldu yani. Bazı arkadaşlar yazıyor yorumlarda. Abi nasıl yapalım, nasıl edelim? Bunu da sizlere söylemek durumunda kaldım. Telefon istiyorlar bazı arkadaşlar, abi seninle görüşmek istiyoruz. Telefon. Yani kesinlikle yanlış anlamayın. Telefon numaramı vermiyorum arkadaşlar. Yani bana sadece YouTube'dan yorum yazabilirsiniz. Ben gerektiğinde tüm yorumlara cevap veriyorum. Tüm yorumlara vermek şeyinde kalıyorum. Verdiğim kadar, yani zamanım yettiği kadar sevgili dostlar. Evet, İstanbul koşularına geçelim. Zevkli bir program bizleri bekliyor demiştik. Hemen 8 koşulu. Evet, birinci koşu birinci dörtlü ganyan 7'li plase ikili çift oynayacak arkadaşlar için yine bir şeyler sizlere aktarmaya çalışacağım. İnşallah faydalı bir program geçiririz. Evet, birinci koşu 14.30'da şartlı 4 dişilere mahsus 4 yaşlı Araplar 2000 metre sentetik kumla start alıyor. 6 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada sevgili dostlar Ateş'in kızı bir iki adım öne çıktı. İdil kız handikapta çok yüksek çıkıyor. Bakıldığında herkes buna yüklenebilir. Ama ben İdil kızcı değilim. 4 nolu Tanır kızcıyım. Akın Sözen'le. Ben çok etkili bir koşu çıkartacağını düşünüyorum. Yaptığı iki sentetikte 2100'ü kazandı. 2100'de ikinci oldu handikap 14'te. Ben Tanır Kız'dan Akın Sözen'le çok etkili bir koşu gelecektir. Bir tek bunun ciddi rakibi o da Ateş'in kızı olarak Hişman Çizik'le görüyorum sevgili dostlar. Yani 4 ve 1 bunun ikisinin arasında gece değer. Bu da çok etkili yarışları var. Tanır Kız'la koştuğu ikincilikte ayrıldı. Yani ben 4 ile 1 arasında geçecek bu iki atın fotoda bitecek bir yarış da olabilir. Gerçekten yani güçlü safkanlar var. 4-1 ben ikili alacağım sevgili dostlar. Yani 1-4 de bitir, 4-1 de bitebilir sevgili dostlar. Ben 4-1 4-1 girerek bir ikili deneyeceğim. Bakalım inşallah yine iyi bir sonuçta ayrılacağımız bir koşu geçiririz diye düşünüyorum. Evet, ikinci koşumuz bir maiden koşusu. 2 yaşlı İngilizler 1300 metre çimle start alıyor. 7 plasa ve birinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak sevgili dostlar. Evet, gruba şöyle baktığım zaman ben burada bir Kaneko orijini olan Gökhan Kocakaya ile ilk startına bir beşincilik elde etti ama ben bu beşinciliği kayda almıyorum sevgili dostlar. Katsu Gökhan'la ikinci kez buluştu. Bu grubu geçmesini bekliyorum. Benim banko adım diye 7 plası için banko olarak sizlere önereceğim. Çifte deneyecek arkadaşlar burada 1-4 diyeceğiz. Arkasına da 2 çift olarak bağlayabiliriz sevgili dostlar. Ben böyle bir çifte deneyeceğim. İnşallah yine yanılmayız. Altınımızı bedavaya getiririz.
Evet, bu arada videoma bir like, bir beğeni atmayı da unutmazsınız. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşu altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak. Handikap 15. 3 yaşlı İngilizler 2400 metre çimle start alacak. 8 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, bu arada sesimde bir problem var sevgili dostlar. Boğazlarım acıyor, ağrıyor. O yüzden sesim kötü çıkarsa kusura bakmayın, özür diliyorum. Ben hissediyorum, yani zorlanıyorum konuşurken. O yüzden özür diliyorum bütün herkesten. Evet, bu koşuya bakıldığında son koşusunda 2100 metre çimini beraber koşarak burunla kazanma başarısı gösteren bir Tevazu var sevgili dostlar 2100'de. Sonlarda gerçekten çok çok etkili geldi. Kazanma başarısı gösterdi Tevazu. Şimdi Halil Yol Açıcı ile buluştu. Aprant arkadaşımızla. Mesafede uzadı Tevazu'dan yine çok etkili sonlarda bir atak izleyeceğiz gibi geliyor. İki nolu safkanımızla beraber koşmuş. Yani 2-1 gibi arasında geçecek bir koşu. Aprant arkadaşımızdan birazcık ben çekiniyorum. Aslında hemen şöyle bir açayım size de göstereyim 2100'lü. İlker Soyat'la start almıştı. O da şeydi de Tolga Yıldız ikincilikte kalmıştı. Ben Halil Yol Açıcı sonlarda, yani o da çok iyi atlıyor. Ona da bir şey demek istemiyorum ama Tevazu yine kazanmaya bende çok çok yakın görünüyor sevgili dostlar. Hem kiloda 58,5 kilo. İki nolu safkanımız Özcan'la ilk defa buluştu. Yani ayıramadım sevgili dostlar. Yani bu ya Tevazu'yu tek atacağız, riskli bir tek. Çünkü mesafe uzadı. Çünkü sonlara çok kuvvetli geliyor bu safkan. 2100'de de sonlarda geldi, burunu soktu. İki nolu safkanımızdan da yarışı almıştı. Şimdi mesafede uzayınca daha da güzel bir yarış seyredebiliriz. Rahat bir yarışta çıkartabilir, kazanabilir ama ikisiz de oynamayacağız. Altılı ganyanımızın ilk ayağında bir nolu Tevazu ve de iki nolu safkanımızı ayırmadan kuponumuza yazalım sevgili dostlar. Evet, dördüncü koşu beşli ganyanımızın da başlangıç ayağı, altılı ganyanımızın ikinci ayağı, handikap 14. 4 yaşlı Araplar 1400 metre sentetik kumla start alıyor. 11 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet. Son iki koşusunda da sentetikte kazanma başarısı gösteren hatta bir beyaz bayrak aynı yarış yaptı. İki koşusunda da 1500'e şimdi mesafe 100 metrede kısaldı. Yine kafayı alıp bitirmeye çalışıyor. O da kim? Bir nolu Winterfell sevgili dostlar. Furkan Yüksel'le Ben yine etkili bir koşu yapabilir. Burada hiç yabana atılmayacak bir safkan önereceğim. Ben yarın bundan çok etkili bir yarış bekleyeceğim. Hatta kuponumda da banko adayımdır. Banko olarak bırakacağım. O da kim? 7 nolu Ertegi diyeceğim ben. Halis Karataş'ta yaptığı baktım 3 koşusunda da tekrar tekrar izledim videoları. Son yaptığı 1500 sentediğinde derece olarak Winterfell'den daha da iyi bir dereceye sahip. Halis Karataş atı çok iyi tanıyor. 6 kere beraber koştular. Winterfell'le ben bu buluşmada hem kilo avantajı da elinde 55 kiloyla start alıyor. 61,5 kiloyla bir nolu Winterfell start alacak. Tamam, mesafede çıkıp bir beyaz bayrak aynı yarışabilir ama 7 nolu Ertegi'yi de göz ardı etmeyelim sevgili dostlar. Mutlaka kuponumuza şans verelim. Ben 7 nolu Ertegi'den çok etkili bir yarış seyredeceğiz diye düşünüyorum. Ben riskli bir banko olarak kendi kuponumda banko olarak bırakacağım. Anlattığım gibi bir nolu Winterfell çıkıp bitirebilir. 2 nolu Editör sonlarda o da etkili gelebilir. Ceylin Can yani pardon Ceylin Can diyorum. 8 nolu Tekin Bey Mertcan Çelik'te, o da Winterfell'in arkasında bir ikincilik elde etti. Buraya çok at yazacak arkadaşlar. 7 başta olmak üzere kuponunuzu mutlaka işaretleyin. 1, 2 ve 8'de göz ardı etmeyin. Çok safkan yazacak arkadaşlar. Ama ben 7 nolu Ertegi bu sefer Winterfell'i ben geçeceğini düşünüyorum. Birinciliğe uzanacak. Bakıldığında Maylen safkan ama burada o şanssızlığını kırıp foto önde geçmesini bekliyorum. 7 nolu Ertegi. Evet, 5. koşumuz açık 3 Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti koşusu olacak. 3 ve Kore İngilizler 1200 metre sentetik kumla start alıyor. 8 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. İkinci dörtlü ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak. Evet, son koşusunda harika bir yarış çıkartarak grup 1'de 3. Olarak pistten ayrılan bir nolu Alihan sevgili dostlar Halis Karataş'la dördüncü kez buluştu. Ben çok etkili bir koşu yine gelecektir Alihan'dan. O da önlerde çıkıp gitmeyi seven bir safkanımız. Yani gruptan kopmayarak ikinciliği, üçüncülüğe yatabilir. Tabii ki burada ayağına seri safkanlarımız da var. Bir nolu Alihan benim çok çok önde tuttuğum bir safkan. Burada bir tane bomba safkan var. Dikkat diyorum, mesafe kısa. O da kim? 8 nolu Süper Tuna.
Sevgili dostlar, ben kuponumda yer vereceğim. Gerçekten yer olan arkadaşlar değerlendirebilir ve de 5 nolu Çirçuz diyeceğim sevgili dostlar. Yani bir çok çok önde. Risk seven arkadaşlar değerlendirebilir. Geçen koşusuna gerçekten çok etkili bir koşu çıkartmıştı. 8 Süper Tuna ve de 5 nolu Çiruz'a kadar yazacağım. Yani buraya 3 safkan geçeceğim. 1, 8 ve 5 nolu safkanlar olarak. Evet, 6. koşumuz şartlı 5. İkinci üçlü ganyanımızın başlangıç ayağı 4 ve yukarı Araplar 1300 metre sentetik kumla start alacak 7 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada eski yarışlarını aratan bir safkan var. O da kim? Altınoğlu Umutlu. Saadettin Boyraz'da ben etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. İlk şansı ben Altınoğlu Umutlu'dan yana kullanacağım. Buna rakiplerde 2 nolu Ulubatur ve de 1 nolu Taçsız Kral diyeceğim. Bu 3 safkanı kuponumda yer vereceğim. 6 Umutlu, 2 Ulubatur, 1 nolu Taçsız Kral. Böyle 6. koşuyu da 3 safkan benim için yeterli olacak bu koşu için sevgili dostlar. Evet, 7. koşu kısa vade 8. Dişilere mahsus 3 ve yukarı İngilizler 2100 metre çimle start alıyor. 6 İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, sürprize açık bir koşu olarak nitelendirdim bu koşuda. Ben hiç rakip ayırmadan kuponumda hepsi olarak yazma taraftarıyım sevgili dostlar. Bakıldığında 4 nolu safkanın Aragon'a çimini kazandı. Gerçekten iyi koşu çıkarttı, hakkında ön planda çıkacaktır. Sonra aynı koşunun ikincisi olan 5 nolu safkanımız Gökhan Kocakaya'yla. Sonra 6 nolu. Yani burada 4, 5, 6 gibi görünüyor sevgili dostlar. Yeterli gibi görünüyor. Ama ben 1, 2, 3'ü de ayırmadan burada kuponumda şans vereceğim hepsine sevgili dostlar. Azatla geçecek arkadaşlara tabii ki bir şey diyemem. 4, 5, 6 yeterli gibi görünüyor. Ama benim kuponumda 1, 2 ve 3'e de yer vereceğim sevgili dostlar 7. koşu için. Evet, 8. koşu altılı ganyanımızın da son ayağına tekabül eden bir koşu. Şartlı 3, 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre çimle start alacak. 11 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Son koşusunu kazanan, ondan önceki koşusunda da yarışı çok geride gelerek burunla da ikinci olan ve de 1500'de bu sefer yani 2 nolu safkanımız kazanma başarısı gösterdi. Son koşusunda da Gold Polat sevgili dostlar. Ben etkili bir koşu yine gelecektir Bursa pistinde. Harika bir koşu çıkarttı. 2 nolu Gold Polat Mustafa Çiçek'le ben ilk şansı ona vereceğim. Burada çok dikkat Çekilmesi gereken bir safkan önereceğim sevgili dostlar. Ona da dikkat diyeceğim. O da kim? 4 nolu Happy Time diyeceğim sevgili dostlar. Sonlarda gerçekten çok kuvvetli geliyor. Akın Sözen'le de buluştu. 4'e de mutlaka şans verelim. Ben burada fazla ata yöneleceğim sevgili dostlar. Sonradan 5 nolu safkanımız mutlaka şans verelim. Sonradan 7, 8, 1 Muşi, 11 Kenobi ve de 3 nolu Uludağ'a kadar yazacağım bir koşu olacak sevgili dostlar. Sıralamam 2, 4, 5, 7, 8, 1, 11 ve 3 nolu safkanları ayırmadan kuponumda şans vereceğim. Yani ben burada bir sürpriz bekliyorum sevgili dostlar. Gold Polat 1-2 adım öne geçse de ben buradan sürpriz koku alıyorum sevgili dostlar. Yani zor bir koşu bizleri bekliyor. Evet, Bursa'dan aktaracağım İstanbul şablonum buydu. İnşallah dilediğimiz gibi sonuçlanacak bir program geçirmeniz dileğiyle herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.